Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir iki dakikalık video ile beraberiz. Bugün sekiz bit alacağız. Niye? Çünkü sekiz bit almadan sekiz bin kupa olmam acayip zor. Gördüğünüz gibi yedi bin kupa oldum. Dün Bediran yaptı. Ben yapmadım ama olsun. yedi bin kupa oldum ama sekiz bit almadan aldım bile. sekiz bin kupa olmam acayip zor bir şey söyleyeyim. Ee, ha, geldi. Aldım mı aldım ama internetim çok kötü arkadaşlar, böyle oluyor. Neyse o zaman sekiz bit aldık. Bu yine bir değerlendirme, bilgilendirme videosuydu. Ama güzel, şu altını da alalım bari. Altın lazım. Dükkana dün sekiz bitin aksesuar gelmişti ama alamamıştım. Yine alamayacağım. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. sekiz bit aldım, yedi bin kupa oldum.